Şekeri ne düşürür? Kan şekerini düşüren ve dengeleyen besinler. Toplumumuzda en sık rastlanılan sağlık sorunlarından biri olan diyabet, şeker hastalığı, oldukça önemli bir hastalıktır. Diyabet hastalarının sürekli olarak doktor kontrolünde olmaları oldukça önemlidir. Şeker hastalığının oluşumundaki temel neden, kandaki şeker seviyesini düzenlemekle görevli insülin hormonunun işlevini tam olarak yerine getirememesidir. İnsülin hormonunun görevini yerine getirememesi sonucunda kan şekeri yükselir. Bunun yanı sıra diyabet hastalığının birçok nedene bağlı olarak ortaya çıkabileceğini söyleyebiliriz. Diyabet hastalığının oluşumunda birçok faktör rol oynamaktadır. Genetik etkenlere bağlı olarak meydana gelebilen diyabet, ilerleyen zamanlarda ciddi sağlık problemlerine neden olabilir. Şeker hastalığı zaman içinde tansiyon, felç, görme kaybı, böbrek hastalıkları ve ciddi komplikasyonlara neden olabilir. Şeker hastalığı, tip bir diyabet ve tip iki diyabet olmak üzere iki grupta incelenir. Tip bir diyabet, çocukluk çağında başlayan diyabet türüdür. Ayrıca tip bir diyabet, insüline bağımlı diyabet olarak da adlandırılmaktadır. Tip bir diyabetin kesin nedeni henüz bilinmemektedir. Ancak tip bir diyabet hastalarında insülin yapımından sorumlu pankreas beta hücrelerinin harabiyetine bağlı olarak gelişen mutlak bir insülin eksikliği söz konusudur. Genetik yatkınlığı bulunan kişilerde yaygın olarak görülen tip bir diyabet, viral enfeksiyonlar, travma ve stres sonucunda oluşabilir. Tip bir diyabet toplumda nadir olarak görülen diyabet türüdür. Tüm diyabet hastalarının yüzde beşi ile onu tip bir diyabettir. Tip iki diyabet, genellikle kırk yaş sonrasında ortaya çıkan tip iki diyabet, en çok görülen diyabet tipidir. Tüm dünyadaki diyabet hastalarının yaklaşık yüzde doksanına tip iki diyabet teşhisi konulmuştur. Genetik yatkınlık başta olmak üzere obezite ve fiziksel aktiviteye bağlı olarak ortaya çıkan tip iki diyabetin görülme sıklığı yaşlanmaya bağlı olarak artış gösterir. Bu nedenle erken yaşta görülen diyabet vakalarında vakit kaybetmeden doktora başvurmalı ve erkenden tedaviye başlanmalıdır. İşte kan şekerini düşürmenin ve dengelemenin doğal yolları.
Aloe vera ve kaktüs, aloe vera'nın güneş yanıklarını geçirmekten, yaraları iyileştirmekten veya saçlarınızı U V ışınlarından korumaktan tutun da kilo vermeye ve tip iki diyabeti önlemeye kadar pek çok yararı vardır. Aloe vera açlık kan şekeri seviyesini düşürür. Bu bitkiden en etkili şekilde yararlanmanız için, günlük olarak az miktarda taze aloe vera suyunu tavsiye ediyoruz. Malzemeler: bir yaprak aloe vera, bir adet kaynana dili kaktüsü, sekiz su bardağı su, iki litre. Nasıl hazırlanır? Hem aloe vera'nın hem de kaktüsün içindeki öze ihtiyaç duyduğumuzdan, yapmamız gereken ilk şey yaprakların içindeki jöle gibi duran özleri çıkarmak olacaktır. Dikenlerine dikkat edin. Suyu bir tencerenin içinde ısıtın. Su kaynadığında suyun içine kaktüs ve aloe vera'nın içinden çıkan jeli ilave edin ve beş dakika boyunca kaynatın. Sonrasında bu karışımı süzün ve elde ettiğiniz suyu için. Bu karışımdan günde bir bardak içmeniz önerilir. Yulaf suyu, yulaftan yapılan yulaf suyu, çay gibi günlük tüketebileceğiniz bir içecektir. Fazla abartmamanız durumunda hiçbir zararı yoktur. Kan şekerini ve kolesterolü azaltmanızda yardımcı olur. Malzemeler: bir su bardağı yulaf ezmesi, yüz beş gram, iki litre su, sekiz su bardağı, bir dekalitre tarçın. Tercihen, nasıl hazırlanır? iki litre suyun içinde yulafları on iki saat boyunca bekletin. on iki saat sonra ıslattığınız yulafları süzün ve tarçınla beraber bir miksere yerleştirin. Suyu azar azar ekleyin ki zamanla iyice yulaflarla birlikte sıvı hale gelsinler. Bu işleme pürüzsüz, güzel bir kıvam alıncaya kadar devam edin. Son olarak kalan suyu da ekleyin ve karıştırın. Günde bir bardak ya da her öğünden önce bir bardak olarak tüketebilirsiniz. Bu içecek sadece kan şekerini kontrol etmenize yardımcı olmayacak, bunun yanında tok hissetmenizi de sağlayacaktır. Bu karışım metabolizmayı düzenler ve kilo vermenize yardımcı olur. Papatya ve tarçın, malzemeler: bir su bardağı su, iki yüz elli mililitre, bir yemek kaşığı papatya çiçeği, on gram, yarım yemek kaşığı toz tarçın ya da bir dal tarçın. Nasıl hazırlanır? Suyu kaynatın, sonrasında papatyaları ve tarçını ekleyin, kısık ateşte üç dakika boyunca demlenmelerine izin verin, sonrasında on dakika daha dinlendirin, günde bir bardak, tok karna içmeniz tavsiye edilir. Susam suyu, malzemeler: bir su bardağı susam tohumu, iki yüz gram, doğal ya da işlenmiş olabilir, bir litre doğal Hindistan cevizi sütü, dört su bardağı. Nasıl hazırlanır? Susam tohumlarını kuru olan sıcak bir tavaya koyun ve orta seviyeden biraz daha fazla olan bir ocakta kızıl kahve bir renk alana kadar pişirin. Kızaran susam tohumlarını pürüzsüz bir macun olana dek ezin. Bu macunu Hindistan cevizi sütüyle karıştırın ve her gün bir bardak için.
Tarçın çayı, mutfağın olmazsa olmazlarından biri olan tarçın, şeker seviyesinin dengelenmesine yardımcı olur ve insülini sağlıklı düzeyde tutar. Yapılan bilimsel araştırmalarda tarçının tip iki diyabete karşı oldukça etkili olduğu ifade edilmektedir. Bir bardak ılık suyun içine bir çay kaşığı tarçın ekleyerek tüketebilirsiniz. Ayrıca gün içinde tükettiğiniz sıcak içeceklerin içine de tarçın katabilirsiniz. Tarçının içindeki bileşenler insülini dengelese de aşırı miktarda tarçın tüketmek karaciğer sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir. Malzemeler: iki dal tarçın, bir litre su, dört su bardağı. Nasıl hazırlanır? Suyu ısıtın ve kaynadığında tarçını içerisine ekleyin. Sonrasında bu karışımın beş dakika boyunca demlenmesine izin verin. İçmeden önce karıştırın. Her gün bir bardak içmeniz tavsiye edilir. Ispanak ve kereviz suyu. Malzemeler: bir adet yeşil elma, bir adet havuç, üç avuç ıspanak, iki sap kereviz, bir adet salatalık. Nasıl hazırlanır? Havuç ve elmayı yıkadıktan sonra soyun. Geri kalan tüm malzemelerle beraber hepsini mikserden geçirin ve bu karışımı için, tavsiye edilen miktar günde bir bardaktır. Yeşil çay, vücut sağlığına önemli katkılarda bulunan yeşil çay, herhangi bir yan etkiye neden olmaksızın kan şekerini dengeler. Ayrıca düzenli olarak tüketilen yeşil çay, tip bir diyabet riskini azaltmaktadır. Eğer tip bir diyabet hastasıysanız yeşil çay içerek hastalığın gelişim sürecini yavaşlatabilirsiniz. Yeşil çayın içinde bulunan bazı maddelerin nişastanın vücutta şekere dönüşmesi sırasında salgılanan amilaz enzimi miktarını azaltarak şekerin aniden kana karışmasını engellediği ifade edilmektedir. Yeşil çayın tip iki diyabeti olan hastalarda insülin duyarlılığını arttırdığı belirtilmektedir. Aşırı tüketilen yeşil çay, çeşitli yan etkilere neden olabilir. Malzemeler: bir yemek kaşığı Çin yeşil çayı, on gram. Eğer yeşil çayı bitki halinde bulamazsanız poşet çay olarak da kullanabilirsiniz. bir su bardağı su, iki yüz elli mililitre. Nasıl hazırlanır? Suyu kaynatın. Kaynadığı zaman çay yapraklarını ya da poşet çayı kaynayan suyun içine ekleyin. Her yemekten sonra bu sağlıklı çayın tadını çıkarın. Okaliptüs çayı. Malzemeler: beş adet okaliptüs yaprağı, bir litre su, dört su bardağı. Hazırlanışı: suyu okaliptüs yapraklarıyla beraber kaynatın. Kaynayana kadar orta ateşte tutun. Maksimum düzeyde etkisini görmek istiyorsanız, günde en azından bir bardak bu okaliptüs çayından içmeniz önerilmektedir.
Yaban mersini yaprakları, daha önce yaban mersini meyvesinin şeker hastalığı için faydalı olduğundan bahsetmiştik. Diğer bir alternatif ise, yaban mersini meyvesinin yapraklarından çay yapıp tüketmektir. Çayı içtikten sonra glukozun ve kan şekeri seviyenizin azaldığını göreceksiniz. Malzemeler: bir litre su, on yaban mersini yaprağı. Hazırlanışı: bir litre suyu kaynatın ve kaynama noktasına gelince yaban mersini yapraklarını ekleyin. on dakika demlenmesini bekleyin ve ateşin üstünden alın. İster çay olarak için, isterseniz de içeceklerinize veya suyunuza koyun. Herhangi bir tatlandırıcı ilave etmeyin. Fındık, şekeri ne düşürür? Canan Karatay tarafından da yanıtlanan bir sorudur. Bu soruya ise fındık yanıtını vermiştir. Fındık yemeyenlerin şeker hastalığına yakalanma riskinin daha yüksek olduğunu belirtir. Kan şekerini düşürmek için ise her sabah fındık tüketilmesini tavsiye eder. Belirli bir ölçü vermeyerek doyana kadar fındık tüketebilirsiniz diye ekler. Fındık hem kalp dostudur hem de diyabet düşmanıdır. Kara hindiba, şekeri ne düşürür? İbrahim Saraçoğlu tarafından kara hindiba ile gündeme gelmiştir. Kara hindiba bitkisinin yapraklarını demleyip çay olarak tüketebilirsiniz. Kara hindiba kan şekerinin yükselmesini önler, yükselen kan şekerini düşürür, vücut direnci için etkili bir bitkidir. Zerdeçal, diyabet hastalığı için faydalı bitkilerden en faydalısı zerdeçaldır. Sağlıklı yaşam sisteminin kökünü oluşturan zerdeçalın birçok faydalı özelliği mevcuttur. İhtilap karşıtı yapıya sahip olan zerdeçal, kalp hastalıklarına iyi gelmektedir. İçerisindeki kurkumin sayesinde kandaki şeker seviyesini düşürür. Diyabetten kurtulmak için günde az miktarda zerdeçal tüketmek yeterli olacaktır. Çemen otu, diyabet hastaları için tavsiye edilen çemen otunun kan şekeri üzerindeki etkisi çok güçlü, ölçülü tüketmekte fayda olacak, antidiyabetik baharatlardan biridir çemen otu. İnsülin salınımını düzenlemekle görevlidir ve bu göreviyle şeker hastalarına şifa olmaktadır. Sadece yüksek şeker için değil pek çok konuda faydalı ve sağlıklıdır. Brokoli filizi, diyabet beslenmesinde seçici olmak zorundasınız. Kan şekerinizi yükselten besinlerden uzak durup daha sağlıklı seçimler yapmalısınız. Aksi takdirde diyabetin etkisini çoğaltabilirsiniz. Bu durumda size zorlu günler yaşatır. Bu konuda size yardım edecek besinlerden biri de brokoli filizi olacaktır. Tip iki diyabet ve ani şeker yükselmelerinde brokoli filizi tüketmenizi öneririz. Brokoli filizi İsveç üniversitelerinde şeker hastalığı üzerine yapılan araştırmalarda önemli bir besin olmuştur.
Sirke, öğünlerinizde yüksek oranda karbonhidrat bulunuyorsa, mutlaka bir şeylere sirke eklemenizi öneriyoruz. Uzmanlar özellikle de elma sirkesinin sağlık için çok etkili olduğunu ifade eder. Günde bir fincan sirkeli su karışımı içerek, kan şekerinin yükselmesini de önleyebilirsiniz. Özellikle de gizli şeker durumlarında sirke tüketimi, daha çok doygunluk hissi vermektedir. İnsülin salınımı da kontrol altına alır. Sarımsak, doğanın size sunduğu antibiyotiklerden biri olan sarımsak, yüksek kan şekerini ideal dengeye getirir ve sizi olası tehlikelerden korur. Özellikle de insülin direnci olan kişilerde yağ oluşumunu önler. Sarımsağı çiğ veya pişmiş şekilde tüketerek kan basıncını kontrol altına alabilirsiniz. Bu sırada vücudunuza giren şekerin kana karışmasını da dengelersiniz. Avokado, avokado tekli doymamış yağlar açısından zengindir ve bu yönüyle alınan şekerin kana karışmasını önler. Kolesterole de faydalı olan avokadoyu mevsiminde bolca tüketebilirsiniz. Yağ yakımını hızlandırır ve metabolizmanızın daha aktif çalışmasını sağlar. Avokado ile kan şekerinizi en sağlıklı seviyede tutup hastalıklardan uzak kalabilirsiniz.